2, 5, 7, 2, 5, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 5, 7, 2, 5, 7, 2, 5, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0.
Bugün yine bir Maslak günü. Şu an aracımızı bekliyoruz. Mercedes'imiz kırmızı 190. Biz o zaman yaptığımızda işte rodajlık böyle yapmıştık. Hem birazcık devir açacağız hem de biraz yüksek hızlara çıkalım. Onun dışında bakalım yetişirsek Swift'i çalıştıracağız. GTI Turbo çok istemiştiniz onu. Hep birlikte göreceğiz. Hadi görüşürüz. Şimdi yola çıktık. Topluyoruz yavaş yavaş. Ne var ne yok. Yine trafik tabii. Olsun, bize bu lazım zaten. Dur kalk dur kalk. Bu sefer Tago yok. Burak Gün var.
Kardeşi Burak.
<laughs> Aynen.
Junior Tayfun.
Junior ama isim olarak değil mi? Ondan daha büyüksün sonuçta bir vücut olarak. <laughs> Şu direksiyon çok güzel ha.
Evet abi ya.
Bu neyin direksiyonu?
Şeyin normal 190'ların biraz daha böyle
Ne mi değişik ya? Abstensteiser mı? <laughs> Değil mi?
AMR
Almanca isimler var ya. Abstensteiser, Sivas'ta ne güzel.
F1 oldu.
Tabii. Şimdi topladık şeylerini bayağı. Ne var ne yok. İncik boncuk hafif araba ufak ufak sallıyordu. Diften sonra da biraz fark etti. Biraz sonra yine çekerken göreceğiz. Gaz tepkimesi nasıl oldu, nasıl etti. Pilotumuz Burak Gün tekrardan anlatır. Bir Maslak sabahından herkese günaydın.
Günaydın.
Beyefendi hoş geldiniz. Ben kapıyı açardım ya.
Val bilseydim beklerdim seni.
Abi, <laughs> abi bu nasıl bir şey?
<laughs>
<laughs> Şuraya bak.
Nasıl moral? <laughs>
Yani futbolcu diyeceğim de burada gördüm. <laughs> Haber abi.
Ne yapıyorsun? Hoş geldin.
İyi abi. Neredeyiz? Hop. Yine Mercedes'lerin olduğu yerde, yine Swift GTI'lerin tam ortasındayız. Gelirken ayarımızı neredeyse bitirdik. Şimdi Tayfun abi de bir kullansın. Farkını hani o da görsün. Şimdi 6500 açmıştık. Bir kullanım ona göre 7200 falan açacağız dedi. Onu da açar bitiririz güzelce. Burada zaten biliyorsunuz. Şunu göstermiş miydim ben size? Bunu ilerleyen videolarda yine göreceğiz. Ve içeride yine işte bunun için aslında geldik bugün. Yanıyor be harbiden. Ne yapacağız buna?
Swift 1.3'ü turboladık abi.
Evet.
Beyin ayarlarını yapacağız.
Hadi bakalım.
Ondan sonra M3'e bakacağız.
Hadi bakalım. Bunu geçtiğimiz videolarda göstermiştik. Ve of.
Şöyle krom borularla doldurduk. Özel silikon hortumlarla geçişler yaptık.
O yılan es muchos. O zaman ilk marşını yapacağız bugün. Haltek beyin bağlamıştık.
Evet.
Göreceğiz. Bakalım.
Anlatma tarzı çok güzel adamın.
İncinmişsin de.
Ve bak 3. vitesteyiz şu anda.
Tabii tabii.
Tam TPS şu an.
Aynen.
Porsche'de 220 yapıyorduk zaten.
<laughs> Kaldırımı sildik sildik. <laughs> Bir an dedim ki kaldırım bacağıma dokundu. Tayfun abi 190'ı bu kadar mı ezberledin ya?
<laughs> Kanka uzmanlık alanımda.
<laughs> Seviyoruz bu hayatı.
Hangi taşta ne kadar sekecek ezbere biliyorum. <laughs>
<laughs> Ama 190 olsun.
Ve kaç senedir kullanıyorum? İşte 18 yaşındaysan 22 senedir 190 kullanıyorum kanka.
Ya.
Ezbere. Bir pil bak, başka hiç arabam olmadı.
Ya.
<laughs>
Evet, düşün abi. <laughs> Ama 190 şöyle Cosworth.
Cosworth tabii her zaman.
Düşün.
Ya 1.8 vardı, o patinaj çekmiyordu.
Aa.
Onda ne yapıyordum biliyorsun? Direksiyonu böyle vuruyordum, vuruyordum, vuruyordum. Bir terse çeviriyordum. Bir kaçıyordu araba, bir de tersini veriyordum. Otobanda böyle gezdiriyordum arabayı.
Adam yaşayarak anlattı.
O zaman 100 beygirdi araba, ne yapalım, patinaj çekmiyordu.
<laughs> Tabii.
<laughs>
Şu an son bir kontrol. İşlem tamam mı abi? Para koyuyor muyuz yine? Geçen koyduk zaten geçen videoda.
Bence tamam ya.
Tamam abi. Yılan es muchos. Sence abi?
Bence de.
Şey olarak nasıl abi fark ettim şimdi hani eskiye göre?
Bayağı fark var evet.
Yani en büyük şey altlar çok canlandı böyle hani. Pedal çok güzel oldu, yumuşadı böyle.
Altlar araba V8 gibi direkt Amerikan gibi gaza dokunduğun anda direkt tepki alıyor pedal.
Ha. Şu arka sokağa yokuşu nasıl çıkıyorduk? Şeydeki var şuradaki.
Parmak ucu.
Şimdi beynimize bağlanmıştık. Şuralarda daha yeni şey yapıyoruz. Haltek bu beyin. Şimdi bunu yerine koyalım. Şu an ilk marşı yaptık. Şimdi AFR takalım, ona göre ayarlayalım arabayı. Herkese selam. İkinci bir bölümden merhabalar. Geçen bölümde zaman yetmediği için biliyorsunuz 9'da yasaklar başlıyor. O yüzden erken bırakmıştık. Swift'i çalıştırmıştık. Şimdi ise geldik ayarı mayarı vesaire işlerini yapmaya. Ta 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 tam. Ta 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 tam. Üf. Evet, hazır mıyız?
Ne diyeyim abi?
Heh.
İlerleyen saatlerde göreceğiz neler olacak.
İler.
Sence ne olabilir?
Bence biraz çatapata.
<laughs> Bence olacak gibi şeyler ama bakalım.
05-06 mı diyorsun basalım?
Bence ideal abi ya.
Ha, ne olur ne olmaz. İlk etap bu güzel yani, bir rodajlık olsun bu.
Aynen abi.
Bir rodajlık derse motor tabii biz bir şey yapılmadan motor ama hani olsun, bir alışsın malzemeler. Ondan sonra bir daha çıkarız yine.
Ondan sonrasında yine çıkıp bir bakarız duruma göre, bakalım turbomuz nasıl olacak?
Tabii. Aynen.
Erken mi bitiyor, erken mi yok?
O tampon da takılmış, ilk kez gördük ha. Japon çirkini mi desem, Japon güzeli mi desem. Bir de tampon bir değişik duruyor ya. Sanki buraya bir ekmek bir şey istiyor. Buraya. Değil mi?
Oraya mı? Şuraya mı abi?
Aynen.
Yani bir tık olsa yani.
Oraya hemen bir tane Laguna Lip. <laughs> Tayfun abi dedi ki şu güzel havayı değerlendirelim. Bir son kez daha tura çıkalım dedi. Bir son kez daha ne var ne yok bakalım dedi. Ondan sonra Swift'e geçeceğiz.
Swift'te rota yeri yapılıyor zaten. Ki yola çıkabilirim arabayla.
Evet. <laughs> Tayfun abi yaşıyorsun bu hayatı ha.
Seviyoruz bu hayatı.
<laughs> Resmen vals yaptım, bale yaptım, dans ettik burada ya. <laughs>
Bu videoyu istiyorum.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Biliyorsun şu yollardaki çukurlara girmemek için bunları yapıyordun değil mi?
Evet. <laughs> Yan geçmek için.
Aynen.
<laughs>
Yan yürümek için doğdular. <laughs> Ya yaşayacaklardı ya öleceklerdi.
İyi ölecekler.
<laughs> Ne diyor bu lan bu değişik? <laughs> Şimdi arabanın devir saat işlerini ayarladık, çalıştırdık, bulduk. Devir saatini kalibre edelim. Ya var ya.
Ya sen bu işi biliyorsun ha.
<laughs> Dur şu an biraz daha ayarlayalım. Şu an kaçta?
Bir
1,5 mu?
öyle bir şey.
Hemen. Şu an 1500.
Evet.
Bizim burada kaç? 1000. Onu düşürelim. Şu an doğru mu?
Evet doğru.
Daha da düşüreyim mi? Şunu şöyle.
Yani bir yaparsak daha seksi olabilir. Şu an o dip yaptım.
Dip bizim işimiz ya.
Gaz versem ters mi çalışacak? <laughs>
Aynen aynen. Orada da Yılanes Muchos. Hadi ayara. Şimdi arabayla çıktık yola. Sıfır basınç basıyor. Tayfun abi Veskedi iyicene boşlamış. Şimdi onu birazcık sıcağız. Biraz soğusun. Aşırı keyifli oldu. Daha basınç basmadık. Altları falan her şeyi topladım. Bir basalım da basınç. Bir çata pata patlatsın. Araba çok değişik pop bang gibi plup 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 patlatıyor. Bunun videosu da gelsin mi?
Gelsin mi yeni projemiz?
Hadi bakalım.
Yapamazsın dediler, yapacağız.
Suyun üstünde yürüsen yüzme bilmiyor derler.
Değil mi?
<laughs>
Katılıyorum. Çalıştık.
Gelsin bunun videosu da. Yeni projeye başlayalım mı?
Abi öne senin oturduğun nereden belli?
Bayağı. Ya zaten senden başkasını beklemiyorum ben. <laughs> Sen hayır, benden başkası kesin var amına koyayım. Ne? Bu araba gitmiyor bence yani. Yavaşladı araba şu an.
Hayır.
Ben var mı? Var. İyi.
<laughs> Altta sarması ne güzel bir şey ha.
Gör, kafayı çekiyor hemen, fark etmedin mi?
Ha. <laughs> Şimdi 0.5 bastık. Rölanti motorunu bağlayacağız. Devreye sokalım. Soğukta vesaire her şeyinde rölanti motoru çalışsın. Ondan sonra Tayfun abi anlatacağım bir şeyler var mı?
Arabanın biraz çok fazla patinaja kaldığı için motor fazla esniyor. Buna motor kulaklarını yapmamız gerekiyor.
Evet.
Solid yapacağız bunu mecburen.
Bir de süspansiyon çok sert ya. Sürtüyor da arka taraf sürtüyor.
Süspansiyon ön yayları da arka sürtüyor. Ön süspansiyonu yumuşatacağız.
Aynen.
Arkaya da get koyacağız. Ama bir 3'te falan sarıyor daha 5000 kesicide.
Tabii tabii ya. Ya bir de hemen var ya. Böyle bu işte hemen var.
Ha, 2500'de bir de başlıyor falan yani.
Daha şu an 5000 dönüyoruz ki bu motor stokta kaç mı?
İlginç.
9 mu dönüyordu?
8700 dönüyor.
Stokta 8750 dönüyor.
Şu an bir sorun yok.
Çok keyifli bir motor.
Sana bileyim Burak, 3 bitiyor. Normalde biliyorsun 3 aşağı yolda bitmez ya. 3 bitti, 4 koydum daha ilk virajda. Tümseye gelmeden 4 yaptım.
Genelde rodaj zamanında aracın motor yağı değişir. Bizde şanzıman yağı da değişiyor. Alt taraflar yanıyor. Yılan. Şu küçük Japon arabaların şu huyu çok güzel. Direkt önde yer var ya. Bak direkt uğraşıyorsun. Turbo murbo.
Turbo takıyorsun, hala dünya kadar yer var.
Düşün küçücük radyatörle yetiyor ha. O kadar devir dönüyor, o kadar ısınıyor araba, küçücük radyatör yetiyor. Bizim Alman arabaları olsa ısındı mı soğutamazsın. Şimdi bir akşamın daha sonuna geldik. Şimdi dönüşe geçeceğiz. Hazır giderken arabayı ayarlayacağız. Şimdi vuruntu sensörümüz vesaire bağlanıyor. 5000 dönüyorduk. Yolda belki 6000 açarız. Bir alışsın. Sonrasında devam ederiz. Bu tarz videoların gelmesi için biliyorsunuz ne yapacaksınız. Güncel durumdan haberdar olmak için Instagram ssworks takip etmeyi, beğenmeyi vesaire carçurt olaylarını unutmuyoruz. Bakın Suzuki dediniz, Suzuki'yi çektik. GTI dediniz, GTI çektik. Turbo dediniz, Turbolu'yu çektik. Atmosferini de çekeceğiz İTB'lisine. Aynı zamanda burada şu projeyi yapalım yapmayalım mı altına yazın. Tayfun abi diyeceğim bir şey var mı? Şu eski halini ben bilmiyordum. Şimdiki daha şu an 0.5 bastık.
Şu an herhalde 3. vites saat diye bitecek diye bekliyorum. Önceden bir saat sürüyordu.
<laughs> Hadi be.
Özel BG gördüm Burak.
Ha. Aynen. Burak Gün. 34 yaşında Samsunlu 55.
İstanbul 55 Samsun.
<laughs> Aynen Samsun. 34 yaşında Samsunlu. Samsun'dan katılan arkadaşımız. Çok çılgın projeler gelecek değil mi Tayfun abi?
Evet.
Sürpriz olsun, söylemeyelim.
Söylemiyorum. Şey, ufaktan ama bir şey görüntü yapmamak.
Bunu şey yaptım. Yapmamızı istiyorlarsa yorumlara yazabilirler.
Ne bekliyorlar onu soruyor. <laughs> Beklentilerini söylüyor.
Evet. Aynen öyle. Geçen videoda bunu illa istediler, bu arabayı. Şu beyaz Swift Turbo'luyu çekelim diye. Çektik. Atmosferi de bakalım isterlerse İTB ile onu da çekeriz hepsini.
O da hazırlanıyor zaten.
Ama çok daha farklı, çok çılgın daha projeler gelecek. Hep beraber artık ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bakalım, hep abisi kullandı arabayı. Bugün hiç kullanamadı. <laughs> Bu videonun hepsini sana armağan edeceğiz abi. <laughs> Artık sona 2 giderken ki 1-2 pıs pıs trafik olmazsa gazlamamızı koyarız.
Teşekkür ederim. Adam.
Şu an ayardayız. Niye işte ayar videolarında çekmiyorsunuz diyorsunuz ama. Bakın şu an her yerim, üstüm başım kablo dolu.
İlk denememizi FR'la yaptık. <laughs>
Aynen, bir tane FR'la. Ben tabii o anda hep önüme kilitlendiğim için. Güzel oldu ya. Gülüyorsan tamamdır ha.
Oldu tamam.
<laughs> Daha şu an 6000 yaptık. Tüh, köprü bittiğinde çektik ya. Keyifli keyifli.
Manzarayı çekmedim ha.
Trafik varken. Çu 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 çu. Çu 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 çu. Trafik açılsa da iki gaz bassak. Arada bir kesici de yapsaydım be dostum. Ha!
Abi frenlerimiz zayıf.
Aynen, çapa atacağız, çapa. Ilık ılık dönüyoruz. Güzel bir gündü. Bayağı aksiyon doluydu. Bir o arabadan in, bir bu arabaya bin. Harbiden oturmadık yani. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi YouTube'lar.